Arkadaşlar merhaba, Mehmet İkbal Şahin Video Günlüğü YouTube kanalına hoş geldiniz. Mehmet İkbal'le Gündem Okumaları serimizin bugün 15 Ağustos 2023 Pazartesi. Ben normalde 15 dakika az önce ses kaydı az önce gündem yorumlaması yaptım da videoyu kaydederken mikrofonu kapalı yapmışım. O yüzden tekrar aynı gündemleri size yorumlamak istemiyorum. Tekrar kendim üstünden geçmek istemiyorum. Şurada önemli olan bir iki madde vardı. Ek MTV yapılandırmada son gün 31 Ağustos'muş. Günü kaçırmayın arkadaşlar. Faize binmesin. Yeterince günahımız var. Bir de o günah olmasın. Bir de bu tabela gece yine değişiyor. Benzine kallavi bir zam daha demiş. 1.55 lira zam gelecek bu akşam benzine. Normalde gelmemesi lazım. Brent petrol bugün biraz düşüşte. Hatta motorine geçen gün gelen bir iki liralık zammın da hatta 1 lirasının geri çekilmesi lazım normal şartlar altında ama şartlar normal değil. Bunu uzun uzun bir yorum yapmıştım ama 15 dakikalık videoda israf oldu konuşmam. Neyse şuradan yeni bir gündem güncellemesi yapalım diyeceğim. Bakayım değişti mi? Değişmedi. Ya aynısını yorumlamak istemiyorum arkadaş ya. Üf. Şuradan nasıl şuradan güncelleyelim bakalım. Değişiyor mu? Ah, değişti. Tamam, güzel. Yeni haberlerden şey yapalım. Aynı şeyden üstünden geçmeyeyim. Çıkarsa zaten yorumlarız. Ne demiş? Google'dan elektronik imza adımı demiş. Desin. Şu an önemsemiyoruz. Zaten normalde Türkiye'de e-imzayı kaç kişi kullanıyor ki? Google'un elektronik imzasını ne yapacağız biz ya? Bizi ilgilendiren haber değil. Geç. Vergisiz iPhone fiyat listesi. Öğrencilere tek seferlik vergisiz iPhone 12, 13, 14 Pro Max fiyatına kadar kaç TL? İşte son durum demiş. Arkadaş az önce clickbait denen bu clickbait diyorum da ben clickbait, tik tuzağı ya da tık tuzağı diye geçen şey arkadaş. Sabah gazetesi, Takvim gazetesi ya da diğer çoğu gazetede, çoğu haber sitesinde böyle clickbait haber yapılır. Daha henüz bu vergisiz mevzuyu hala tam kesin netleşmedi. Yoksa hani Erdoğan'ın seçim vaatlerinden bir tanesiydi. Öğrencilere bir seferlik, öğrencilere, gençlere bir seferlik ilk alımlarında, telefon alımlarında ya da tablet, bilgisayar alımlarında bir şey vergi ÖTV'yi almayacaktı. Arkadaş ÖTV almasa 14 Pro Max 88 binden 20 bin çık 60 bin oluyor da arkadaş 60 bin alacak öğrenci de öğrenci olmasın ya, Allah Allah. Neyse. Geç bunu, clickbait haber, tıklamıyorum. 15 Ağustos 2023 hava durumu raporu meteoroloji açıkladı. Bugün hava nasıl olacak? 12 saat önce. Arkadaş meteoroloji her zaman açıklıyor da bu da clickbait haber. Ben clickbait diyeceğim bunlara, clickbaitlere. Neyse. Hava bugün Türkiye son yılların, son 100 yılın belki de en yüksek sıcaklığının, ortalama sıcaklığını yaşadığı günlerden birisi oldu. Dün Hatay Hassa'da hava sıcaklığı 50 derece civarını gördü. Rekor kırdı. Daha önceki rekor bilmem kaç yıl önce Cizre'ye ait 49.1 idi. Dün Hatay Hassa'da muhtemelen nemin de etkisiyle hava sıcaklığı 50 dereceye görerek Türkiye rekoru kırıldı dün. Muhtemelen bugün de çoğu yerde gene her il kendi bazında kendi rekorunu muhtemelen kırmış ya da egale etmiştir. Hava sıcaklığı bugünden sonra birer yarımşar derece falan filan düşerekten bir hafta içerisinde normal mevsim, yani yaz mevsiminin normal sıcaklığına gelmiş olacak. Habere tıklamaya gerek yok. Clickbait, bunlara prim vermeyelim arkadaşlar. Malatya, Sivas ve Antalya'da deprem 11 saat önce demiş. Bugün gün içerisinde öyle büyük büyük depremler olmadı. Yalan dolan haber, kısa dalga denen site. Bu da clickbait için, milletin ilgisini çekmek için tıklatmış yani. Geç.
Google'dan karekod okutma adımı çözüm getiriyor demiş. Yeni Çağ arkadaş, bu Yeni Çağ'ın haberlerini hiç sevmiyorum. Gram sevmiyorum. Bir de böyle vurucu haber yapmış kendince. Hiç alakası, hayatımıza etkisi olmayacak bir şey. Geç. Akıllı saatte devrim. Apple Watch X geliyor. Gelsin. Beni bağlamıyor. Akıllı saat kullananlar var da. Türkiye'de yüzde kaçı ilgilendiren bir haber bu? Yani kaç milyonda bir. Yani bana Google haber diye sunuyor. Of of, takvim gene clickbait yapmıştır kesin, bakalım. Giriş yılı 1999-2008 arası olan o kişilere erken emeklilik, 2002 sonrası sigorta başlangıcı olan için erken emeklilik. Ya arkadaş zaten takvim gazetesi, yani şu takvim sitesi. Bunun da haricinde zaten takvimin normal hem haber sitesi olsun hem gazetesi olsun, bir sene içerisinde 12 ay varsa yaklaşık 20 defa 24 defa kesin erken emeklilik ya da emeklilikle alakalı ya da emeklilik maaşı zammı gibi konularda haber yapar. Gene böyle milletin tıklatmak için clickbait, tık tuzağı habercilik, geç, tıklamanın gereği yok. Boş beleş haberdir büyük ihtimal ki beni de zaten bağlamıyor. İslam Memiş gram altın ulaşacağı zirveyi açıkladı. Açıklamamıştır. %99.9 açıklamamıştır. Tıklamaya da gerek yok. Yani İslam Memiş zaten tam bir piyasa okuma şeyi, ne diyelim, ombudsman mı diyelim, öyle bir şey, neyse adını koyamadım. İslam Memiş her kanal konuşturur. Zaten tam net de bir şey söylemez. Şöyle olursa böyle olur, böyle olursa şöyle olur, şöyle olmasa böyle olur falan filan diye hep yuvarlak konuşur. Ki öyle konuşması da gerekir. Yoksa manipülasyon yapmış olur ki borsada olsun, diğer başka yatırım araçlarında olsun manipülasyon yapmak büyük suçtur. Adamın kolundan kan alırlar. İslam Memiş de böyle net bir şey söyleyemez zaten. O yüzden bu haber boştur, yalandır. Yeni Çağ Gazetesi denen şerefsizliğin clickbait'idir, clickbait'idir, tık tuzağıdır. Tıklamaya gerek yoktur. Devam. Benzine yeni zam geliyor. Bu geceden itibaren geçerli olacak demiş. Gerçek Gündem diye bu da muhalif bir sayfa galiba. Muhalif olsun, yandaş olsun fark etmez. Ben uzun uzun yorumlamıştım. Gene kısaca üstünden geçeyim. Mazot yükselirken şu an mazottaki zamların ya da benzindeki zammın, akaryakıttaki zammın, LPG'deki zammın en büyük sebebi Türkiye piyasasında hani buna daha sonra münferit video çekeriz, çok girmeyeyim. Brent petrol artı dolar. Dolar uzun zamandır sabit gidiyor gibi. Dolardan dolayı değil, Brent petroldeki oynamalardan dolayı fiyat artışı var. Özellikle 26-27 Haziran'dan beridir fiyat artışında olduğu için Brent petrol son bir hafta içerisinde biraz inişli çıkışlı ama birer ikişer oynuyor. Yani şu anda gün içerisinde 87'den 85'e falan düştü. Esasında bu zammın iptal edilmesi lazım normal şartlar altında ama işte zam olurken, fiyat artarken anında yansıtılan, pompaya yansıtılan fiyatlar, indirim olurken fiyat istikrarı bekleniyor. Bu çok acı bir durum. Türkiye'nin canını yakan, ben Erdoğan'a oy vermiş, AK Parti'ye mühür basmış bir seçmen olarak kendimi AKP'li veya da AK Partici olarak tanımlamayan, Erdoğan'a oy vermiş, desteklemiş birisi olarak benim de çok zoruma gidiyor. Ve bu halkın daha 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 zoruna gidiyor bu mevzu. Gerçekten çok acı. Bunun sorumlusu Erdoğan mıdır, Ticaret Bakanı mıdır, Enerji Bakanı mıdır, Maliye Bakanı mıdır? Artık her kimse bilmiyorum. EPDK mıdır, TÜPRAŞ mıdır? Artık her kimse bu Türkiye'nin canını yakan en büyük mevzu.
Buna bir istikrar gelmesi lazım. Ya arkadaş zam olduğu zaman ya bunu deyin ki Brent petrole bağlı deyin. Anlık değiştirin, saatlik değiştirin, borsa gibi oynasın fiyatlar. Ya da zam anında yapıyorsanız indirimi de anında yapın. Mesela bugün 87'den 85'e düş. Ya sabah saatlerinde bu zam haberi belli oldu. Benzine gelecek zam. Zaten 2 gün önce motoruna getirdiler. Arkadaş sabah 87 civarı.